Aa, pişiremeyim ben. Elim bozarım gene pişirmem.
Doğduk doğalı işte, baba mesleği bu. Anladın mı? 13 yaşımdan beri denizdeyim. 50, 55 seneden beri denizdeyiz.
1 Eylül itibariyle balıkçılıkta av yasağı kaldırılacak. Sizin de bir yandan hazırlıklarınız devam ediyor.
Hazırlık yapıyoruz ama bu sene herhalde çok yavan geçecek. Neden dersen palamut balığı bonozu göstermedi. Göstermeyince palamut balığı olmayacak gibi gözüküyor. Palamut balığı da olmadı mı bizim gibi kayıkların işi biraz zor.
Peki bu olmayışın sebebi nedir?
Olmayış sebebi Karadeniz'e soğuk su var. Soğuk su olunca balığın hayvarı tutmuyor. Ama soğuk su olmadığı zaman balığın hayvarı tutuyor. Herhalde Karadeniz'de bu sene soğuk su var. Olduğu için hayvar zayıf. Zayıf olduğu için de balıkçılık yavan geçecek palamut balığı. Ama hamsi balığı olabilir, istavrit balığı olabilir. O da bizim işimiz değil. Gırgırların işi.
Peki abi, ne gibi hazırlıklar yaptınız abi yasaktan beri?
Biz bak hazırlık yapıyoruz, palamuda hazırlık yapıyoruz olsun diye ama gene biz hazırlığımızı yapalım da gerisi Allah'a kalmış. Yapacak bir şey yok. Her şey Allah'tan.